İmamın olmazsa, keyfine göre hareket edersen sapıtıyorsun, yanılıyorsun, ortada kalıyorsun. Bir kardeşim anlattı. Hocam diyor, akşam namazını açtım diyor, canlı yayında Kabe'yi veren televizyonlardan bir tanesini açtım. Kabe imamı namaz kıldırıyor. Allah Teala çok güzel bir ses vermiş. Dedim ki diyor, ben de buna uyayım. Kabe imamın televizyonda namaz kıldırırken ben de buna uyayım. Kabe'ye uymuş sevap alırım. Fıkıhta var mı bunun kaidesi? Uyabilir misin televizyondaki imama? Uyulmaz. Bu ne yapıyor bu kardeş? Keyfine göre fetva veriyor. Böyle iş olur mu? Başladı imam. Birinci rekatı Fatiha, Zamm-ı Sure okuyor. Allahu Ekber. Her şey güzel gidiyor. İkinci rekatta imam efendi Fatiha'yı okuyor. Zamm-ı Sure okuyor. Allahu Ekber diyor. Bu da televizyonda uyan kardeşimiz de Allahu Ekber diyor. İmamla beraber rüküye gidiyor. Rükûdayken tak televizyonda reklam giriyor. Orada başlıyor. İşte çamaşırlarınızı Verlain'le yıkayın. Bu adam rükûda. Adam rükûda, şimdi ne yapacağım diyor. Vernel mi diyeyim, ne yapayım diyor. Devam mı edeyim, gideyim mi? Kitlenip kalıyor. Keyfine göre fetva verirsen, İslam'a uymazsan uydurursun. Bu mealistler ne yapıyor şimdi? Uymuyor, uyduruyor. Yeni bir din uyduruyor. Bunlar uydurukçu. Kardeş orada ikinci rekatta kalıyor. Ya kardeşim, bu Kabe'nin namazını gösteren adamlar da namaz kıldırırken insan reklam girer mi ya? Böyle şey olur mu ya? Bak bizim bu YouTube kanalına sohbetlerimizi atan kardeşlerimden rica ediyorum. Yarın öbür gün teklif gelir. Şimdi sohbetler çok izlendiği için reklam verme teklifi gelebilir. Böyle mailler gelecek YouTube'dan. Diyecek ki sohbetlerinize, yayınlarınıza reklam vermek istiyorum. Bunun karşılığında size belli bir ücret vereceğiz. Ne kadar tıklanma olursa. Sakın ola kabul etmeyin. Neden? Çünkü sohbeti yayınlarken adam tak 5. dakikada araya reklam koyuyor. Bir ehli sünnet hocasının bana videosunu göndermişler. 10 dakikalık bir video. Videoyu seyrederken 3 defa reklam girdi. Hoca ayet okuyor. Ayetten hemen sonra tak reklam giriyor. YouTube kanalında bu. Televizyon falan değil ha. Reklam giriyor. Reklamda çıplak bir kız ağzına dondurmayı alıyor. Kırt. Kırt. Bir de o biliyorsunuz dondurma reklamlarını. Alt taraftan rüzgarı veriyorlar. Kızın saçlar havalanıyor. Bir ton boya, badana. Her taraf çıplak. Dondurmayı da ısırış şekli şehvet eyarcasına. Kırt yapıyor. Ya bir dakika önce ayet okuyordu bu adam. Ne oldu dondurma kırt mırt ya? Ne oldu ya?
Kabul etmiş. Bu hocanın kanalında reklamı kabul etmiş demektir. 10 dakikalık sohbete 3 tane reklam girer mi ya? Bak uyarıyorum kardeşler. Benim sohbet istemiyorum onların parasını marasını. İhtiyacımız yok bizim paraya. Adam sohbeti seyrederken kanalize olacak oraya, odaklanacak. O 40 dakika, 10 dakika, 5 dakika, kaç dakika seyrediyorsa kafası oradan başka bir şeye gitmeyecek. Ve alması gereken mesajı alacak. Ama araya reklam girdi mi bu adam ne mesajı alacak? Şehvet mesajı alır. Başka bir şey alamaz. Ya bir hocayı seyrettim, araya bir reklam girdi. Bir kız vardı kardeş ya. Uf. Neydi o be? Adam sohbet seyrederken sapıtır mı işte? Böyle reklamlar girerseniz kardeşler sapıtır. Sapıtır. Bak uyarıyorum. Ben uyardım. Vebal benden gitti artık. Allah Teala İslami hizmetleri küçük dünya menfaatleri karşılığında yapanlardan etmesin. Amin.